19. sorumuz yine manyetizma sorusu, mıknatıslar. Bu soru maalesef cevaplanma yüzdesi en düşük olan soru sınavda. Pek çok kişi hata yapmış bu soru üzerinde. Soruya bakalım. D kadar uzaklık varken iplerle şekildeki gibi dengede olduğu söyleniyor. Hangisi kesinlikle doğrudur demiş. İlk önerme T3'ün T4'e eşit olduğu. Mıknatıslarımız özdeş. Özdeş olmasalar dahi T3 ve T4 gerilmelerin eşit olacağını söylemiştik. T1 T2'den büyüktür diyor <clears throat> ikinci önermede. Burada T1 gerilmesinin sadece mıknatısların ağırlıklarına bağlı olduğunu ifade ettik. T2 gerilmesi ise mıknatıs, alttaki mıknatısın ağırlığı ve aralarında itme olduğu için G artı manyetik kuvvet olarak ifade ederim. Şimdi manyetik kuvvetin G'den büyük mü küçük mü olduğu konusunda bir bilgimiz yok soruda. O nedenle T1 mi büyük, T2 mi büyük, hangisi büyük, eşitler mi? Bu konuda kesin bir yargıya varamayız. T2 T3'ten büyüktür demiş. T2 için az önce söylediğimiz gibi G artı F manyetiktir şeklinde yazmıştık. T3 bu iki mıknatıs birbirini çekiyor. Buradaki kuvvetimiz de yine Fm ile göstereceğim ve şuna dikkat edelim. Buradaki manyetik kuvvet değeri ile buradaki manyetik kuvvet değeri eşittir. Neden? Çünkü özdeş mıknatıslar ve aralarındaki uzaklıklar da eşit. O nedenle her durumda T2 gerilme kuvveti T3 gerilme kuvvetinden büyük olmak zorundadır. O zaman cevabımız 1 ve 3 olur.